Abi merhabalar.
Merhaba.
Gidişatı soruyoruz. Ekonomik sıkıntı, seçime gidiyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun abi?
Vallahi memleketin durumu çok kötü. Tayyip geldi geleli açlıktan nefesimiz kokuyor.
Neden açlıktan nefesin kokuyor abi? Ekmek yemiyor musun?
Yok, ekmeği yiyoruz da yanına soğandan başka bir şey bulamıyoruz. Soğan da 30 lira oldu.
Et alamıyor musun abi?
Yok abi, nerede? Etin kilosu 330 lira.
Emekli misin abi?
Emekliyiz, 7500 lira talim, 4000 lira ev kirası, 3500 lirayı devam ediyoruz.
Seçim için ne düşünüyorsun abi oyunun?
Talip gitsin, memleket kurtulsun diyorum. Başka bir şey istediğim yok.
Kime oy vereceksin?
Millet İttifakı'na vereceğim.
Daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Vermedim. AK Parti çok verdiğine bundan sonra vermem.
Pişman mısın abi?
Çok pişmanım. Çok pişmanım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gidişatı soruyoruz. Ekonomik durumu soruyoruz. Önümüzde bir seçim var.
Vallahi Emoğlu diyeceğim. Benden yaşça herhalde küçüksüz.
Tabii küçüküm abi.
Kim olursa olsun bunu siyasi anlamda konuşmuyorum. Ülkemize kim bir çivi çaktıysa Allah razı olsun. Ama bu milletin, bu devletin çivisini kim çıkarttıysa Allah belasını versin. Babam da olsa. Haksız mıyım? He? Ekonomi belli. Bak bunu yine üstüne basarak konuşuyorum. Bunu siyasi anlamda konuşmuyorum. Soğanın kilosu. Bak dün hanımla onun markete gittik. Yeni çıkmış patates. Kilosu 25 lira.
Patatesin.
Patates yeni yeni patates diyor.
Ya biz tarım ülkesiyiz abi. Neden böyle?
Abi Ukrayna savaş yapıyor. Samanı oradan al. Buğdayı oradan al. Bak adam savaş yapıyor bak. Savaş yapıyor. Öyle mi? Oradan alıyor muyuz? Alıyoruz. Bak ben köylüyüm. Benim yarım köyde. Benim amcaoğullarım. Ben arazileri bıraktım bunlara. Adama diyorum ya hiç olmasa bir 50 kilo 100 kilo soğan patates ver bana. Ya emmoğlu diyor. Mazotun litresini bu kadar iken öyle herkes kolay. Bir dönüm araziyi 3-4 sefer sürmedikten sonra, hasıl etmedikten sonra oraya hiçbir mahsul ekemiyorsun. Bak ekemiyorsun.
Abi bir de diğer soruyu da sorayım.
Sor abi.
Unutmuşsunuzdur.
Ha.
Kararınızı verdiniz mi?
Ya kararımız bakacağım işte. Ben her zaman söylerim. Bu Suriyelilere uyuz olduğum kadar hiç vermeyen adama oy yok. Bak Cuma gün Kılıçdaroğlu'nun şeyi var Gökdere'de. En sabahın köründe gideceğim oraya. Adama diyeceğim ki Kılıçdaroğlu'na diyeceğim ki bu adamları göndermeyeceksin sana oy yok.
Göndereceğim diyor ya.
Gönder ne zaman gönderecek?
İktidara geleceğiz diyor. Diyalog çerçevesi içerisinde. Yani zorla değil, enselerinden tutarak değil, anlaşarak göndereceğiz kardeşlerimizi.
Ha. Adamlar bak geçen gün internette de gördüm. Bizim Türk polisine hendek kazdılar diye, bak hendek kazdılar diye bizim askerimizi öldürmeye kalktılar orada.
Seyrettin mi sen onu? He? Benim askerim burada şehit olacak. Benim askerim burada acarıp gezecek. Bunlar burada, burada çarşambada. Tüccar onlar, kuyumcu onlar, dönerci onlar, rentekarcı onlar. Ha bak çarşambaya git bak. He?
Abi Suriyeliler buraya geldi. Peki onlara evlerini, dükkanlarını kiraya verenler kabahatli değil mi?
Değil.
Yüksek fiyata.
Tabii kabahat. Tabii kabahat.
Vermeyenlere de ceza uyguluyorlar. Nasıl?
Tabii de kabahat.
Abi teşekkür ederiz.
He.
Sağ ol.
Emmoğlu her zaman ha, durum böyle.
Eyvallah. Sağ ol.
Ben ilkokul mezunuyum. Dilim bu kadar, ne aklım bu kadar.
Aynen eyvallah.
Evini arkadaş da evini kiraya vermeyen, iş yerini kiraya vermeyenlere ceza uyguluyorlar. Nasıl?
Kim ceza uyguluyor abi? Yok böyle bir şey ya.
Bakın bu işleri veya sitede. Hangi televizyon?
YouTube kanalı. Nereden biliyorsun abi? Ben sana başka bir şey sorayım.
Bak ben 66 yaşındayım. Ben neler gördüm, neler geçirdim. Baksana sen bana. Heh.
Abi ben bir soru sorayım. Gidişatı soruyoruz, ekonomik sıkıntıyı soruyoruz ve önümüzde bir seçim var.
Memleketi bitirdiler ya. Memleketi bitirdiler. Daha ne yapacaklar? Çalmak bunlardan, çırpmak bunlardan. Ne oldu yani memlekete? Ak akçelerin hesabını veremiyorlar. Verseler ya. Ak akçe bir ülke bir ülkeyle savaşa girdiği zaman en son memleketin kurtulması için ak akçe ihtiyaç değil. Ak akçe en son memleketin kurtulması için harcanacak bir paradır. Ne ak akçe kaldı ne kara akçe, hepsini bitirdiler. Hala şunu yaptık biz, bunu ne yaptın sen?
Abi kararınızı verdiniz mi?
Ben 74 senesinden beri CHP'liyim. Başka partiye de oy vermem.
Neden vermedin abi?
Bilhassa takıniyecilere hiç oy vermem.
Neden vermedin?
Vermem abi. Biz Atatürkçüyüz. Bu memlekete Cumhuriyeti kuranların peşinde gezerim ben. Öyle bu memlekete en büyük kötülük dinci partilerden gelmiştir. Açık yürekle konuşuyorum.
Konuş senin abi size de soralım.
Buyurun.
Abi merhabalar.
Merhaba.
Saygılar sunuyoruz abi.
Saygılar bizden, buyurun.
Eyvallah. Önümüzde bir seçim var abi. Ekonomik sıkıntıyı soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun? Kararınızı verdiniz.
Sıkıntı var. Görünen köy kılavuz istemez. He var yani sıkıntı, iyi mi sizce? İyi, iyi değil, durum iyi değil.
Ben size soruyorum. Kararınızı verdiniz mi?
Kararımız vermişiz. Burada kalsın. Görüşürüz.
Abi.
Kararımız yıllardır yıllardır bellidir kararımız yani. Belli belli yani.
Kim abi?
Bu da bizden kalsın. Kalptedir. Kolay gelsin.
Abi gidişatı soruyoruz. Ekonomik sıkıntı ve önümüzde bir seçim var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Herhalde dananın kuyruğu kopacak artık. 20 yılın verdiği artık bir sıkıntılar, her şey sona geldik diye düşünüyorum ben kendi açımdan.
Ekonomik zorluklar, ne bileyim, Türkiye'de her şey için. Yani her şeyi tart, yani 20 yıl önceye bak, bir de şimdiki duruma bak ya. En basit bir şey diyeyim sana ya. Bir lokantaya gittiğin zaman bir yemek 100 TL. Bir insanın günlük kazancı kaç para? En fazla inşaata gitsen 300 TL. 300 TL yürüyorken yiyorsun artık. Ama bu seçimlerde inanıyorum ki artık her şey çok daha iyi olacak.
Peki abi yani ekonomik sıkıntıyı dile getiriyorsunuz.
Evet.
İktidar, mevcut iktidar asgari ücrete zam yaptı, emekli maaşlarını iyileştirdi, EYT'yi çıkarttı.
Abi onlar bir şey değiştirmedi ki.
Tık diyor.
Enflasyonu düşüreceksin ya. Sen benim maaşımı 10 milyar yapıyorsun. Bir çuval şekeri 1 milyar yapıyorsun. Değişen ne oldu? Bir ekmek 5 TL. Bir evde 5 kişi olsa 3 öğünden 5, 10, 10, 15, 20 tane ekmek yapar ya. Bugün 20 tane 2, 5, 10, 100 TL yapar. Ayda 3 milyar yapar sadece ekmek parası. Bu yolu var, okulu var, öğrencisi var, ne bileyim elektriği var, suyu var, her şeyi var.
Doğalgaza biliyorsunuz Mayıs ayında, Nisan ayında.
Ya onları göstermelik abicim, onları göstermelik. Yani doğalgaz, doğalgaz, doğalgaz hani bir ay vermeyecekler. Pekala bu zamana kadar doğalgaza zam üstüne zam geliyordu. Ne oldu seçimler yaklaşınca ne oldu? Neden doğalgaz parasız oldu? Seçimler yaklaşınca mı herkesin aklı başına geliyor? Her şeyi vaatler arka arkaya sıralanıyor.
Peki abi değişeceğinden ümidiniz var mı?
Vallahi ben şunu söylüyorum. Bence Türkiye'nin son şansı. Yani herkes aklını başına alacak, idareli bir şekilde oyunu kullanacak. Artık düşünme zamanı geçti yani. 20 senedir düşünüyoruz. Neyi düşüneceğiz daha? Neyi düşünelim yani?
Daha önce AK Parti'ye oy verdiniz mi abi?
Hiç vermedim. Allah da nasip etmesin. Hiç öyle bir aklımın ucundan bile geçirmedim. Şimdi işte AK Parti'ye oy vermeyenler diyorlar işte ne bileyim ya ben sosyal demokrat bir adamım. Yanlış anlamayın, ben ezan da okudum, müezzinlik de yaptım, arkamda cemaat de kıldırdım. Yani ben iyi bir Müslümanım kendime göre. İşte Müslümanlıktan çıkacaklar, bilmem neden çıkacaklar. Yani hep söylemler, hep söylemler ama artık bence ne olursa olsun sona geldik artık.
Peki Cumhurbaşkanı'nı biliyorsunuz abi son günlerde kitapsız bunlar, dinsiz bunlar, ezansız bunlar ifadelerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Ya aklı başında bir insanın bence ibadet, din ve ibadet her insan içinde olmalı ya. Bir adam ben olayım, bu olsun, o olsun. Yani bir adam Hristiyansa bunu Hristiyanlıktan vazgeçebilir misiniz? Geçiremezsiniz. Elhamdülillah Türkiye'de yaşayan bence %90'ı diyeyim sana, 99'u da demeyeyim, %90'ı diyeyim sana. Elhamdülillah herkes Müslüman ya. Yani siz yarın bugün böyle bir şey olduğu zaman milletin dinden, imandan çıkacağını, namaza gitmeyeceğini, camilerin kapatılacağını, bunlar aklınızın ucundan geçiyor mu? Aklınızın ucundan geçiyor mu böyle bir şey ya? Ben daha önce yine bu kanala çıktım. Yine burada bas bas bağırdım. YouTube'da da çıktım. Kanallarda da çıktım. Ama artık son yani. Bence son.
Teşekkür ederim.
Akıllı bir insanın şöyle bir, herkes bir sağına soluna baksın ya. Herkes sağına soluna baksın mı?
Teşekkür ederiz.
Bizim son bir hafta her şey güzel olacak.
Yani valla nasıl değerlendiriyoruz? Bir şeylerin değişmesi gerektiğine inanıyoruz. Zaten seçimimiz de belli. Toplumun refahı için biz Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz. Evimize 4 oy var, dördümüz de Kemal Kılıçdaroğlu'na veriyoruz. Bir oy Yeşil Sol'a, bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Kararınızı verdiniz mi?
Verdik tabii ki. Bir oyum Kılıçdaroğlu'na, bir oyum da Yeşil Sol Parti'ye.
Teşekkür ederiz.
Vallahi güzel kardeşim. Kim gelirse gelsin önümüze seçimlerden sonra halimiz harap. Ülke kötü gidiyor. Hepimiz görüyoruz. Pahalılık almış başını gidiyor. Millete veriyor. Neyi verdik? Verdiğiniz bir kuruş, aldığınız 10 kuruş. Peki seçimden sonra ne olacak? Önemli olan bu. Peki kazandı. A parti B parti hiç fark etmez. Zaten kötüye gidiyor. Daha da kötüye. Şu seçimlerde harcanan paralara bir bakın.
Bir de biraz önce bir şey söylediniz. Ekonomistler şu ifadeyi kullanıyor yani. Seçimin ardından Millet İttifakı geldiği zaman yani mevcut iktidar da kalsa büyük bir ekonomik enkaz.
Zaten işte onu söylüyoruz. Yani kim gelirse gelsin enkaz devralacak. Bu hükümette devam etse yine aynı şey olacak. Yazık. Yani işin de çıkamayacağız. Verdik, verdi, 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 verdi. Kimin parası kime verdin? Neye verdin? Yazık.
Peki kararınızı verdiniz mi? Oyunuz kimin olacak? Kime vereceksiniz?
Vallahi o oyun benim şu anda CHP vereceğim. Yalan yok. Ben İYİ Partiliyim. Ama benim CHP vereceğim. Allah için yalan söylemede gerek yok.
Ekonomi çok güzeldir. AK Parti memnundur. Bir daha Tayyip Baba başka kimse oyu vermez.
Suriyeli misin? Sen nerelisin?
Değil. Ben Urfalıyım. Urfa Arap. Arapsın, Urfalısın. Türk vatandaşı. Türk vatandaşı.
Kararını verdin, Erdoğan diyorsun.
AK Parti'ye.
Soralım mı gençler size?
Size soralım kardeş.
Olur, soralım abi.
Tamam. Merhabalar.
Merhabalar.
Ekonomik durumu soruyoruz.
Evet.
Önümüzde bir seçim var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an şartlar çok kötü. Gerçekten çok kötü. Umarım bu seçimden sonra gelecek hükümet şartların biraz daha iyileşmesi için, yani hükümetin, devletin millete sunacağı olanakların daha da refah açısından iyi bir dereceye gelmesini temenni ediyorum. Öncelikle temennim bu yönde. Siyasi şeye girmek istemiyorum asla. Benim için millete hizmet edecek. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim insanımızın yani yanlış algıladığı bana göre devletin millete karşı yükümlülükleri var, sorumlulukları var. Örneğin hastane yapılıyor, yol yapılıyor, bilmem neler yapılıyor. Bunlar devletin milletin refah içinde yaşaması gerektiği için bunları zaten yapması gerekiyor. Örneğin ben geçen gün İzmir'e gittim. Diyor ki biz yol yaptık. İşte mevcut hükümet, herhangi kimse ismini vermek istemiyorum, zaten biliyorlar herkes. Biz yol yaptık, hastane yaptık, şunu yaptık, bunu tamam da yaptın da bedava yapmadın ki. Ben oradan geçerken zaten ücret ödüyorum yani. 430 lira para ödedim örneğin. Bu senin bana sunduğun ekstra bir şey değil ki. Demek istediğim bu. Umarım bundan sonra gelecek hükümet yani bunları devletin millete karşı olan sorumluluk ve yükümlülüklerini, tamam mı? Hani kendilerine mal etmezler.
Kardeş, kararınızı verdiniz mi?
Evet, verdim. Ben Memleket Partisi'ne oyumu atmayı düşünüyorum. Muharrem İnce'ye. Umarım çizgisini bozmaz. Evet. Umarım çizgisini bozmaz. Bu şekilde devam eder. Daha iyi şartlarda bu millete hizmet edeceğine ben inandığım için onu atmayı düşünüyorum.
Peki kardeş, Muharrem İnce seçilebilir mi? İkinci sorum da, eğer ikinci tura İnce kalmaz, Kemal Kılıçdaroğlu ile Sayın Cumhurbaşkanı kalırsa oyun kime ne olacak?
Kime olacak? Ben bir kere mevcut şu anki hükümetin değişmesini isterim. Çünkü 4 dönemdir zaten burada görev yapıyor. İyisiyle kötüsüyle, ama artık değişimin olması gerektiğine inandığım için farklı bir partiye ben parti tutmuyorum. Benim için değişim önemli.
Demokrasinin gereği diyorsun.
Evet, tabii ki, tabii ki. Zaten 4 dönemdir sen bu görevi yapıyorsun. İyi ya da kötü. Biz artık değişmesini istiyoruz. Bizim değişime ihtiyacımız var. Yeniliğe ihtiyacımız var. Bu yüzden farklı bir parti vermeyi.
Baharlar gelecek, budur o.
Efendim?
Artık gitsin, baharlar gelsin artık.
Gelecek mi Bahar abla?
Gelecek, gelecek. Bekliyoruz inşallah. Gelecek bak. Bizden 7 tane o çocuklarla beraber. Niye ya bıktık? Bıktık yani.
Ekonomi ablacığım,
Kiraları ödeyemiyoruz ya. 5 milyar kira, 8 milyar kira. Ne?
kirada mı oturuyorsun abla?
Kiradayım ben.
Emeklisiniz.
Değilim.
Ya abla ne yapıyorsun? Nasıl geçiniyorsun ya?
Çekiyorum işte. Bir şekilde <laughs> eşim emekli, onunla idare ediyorsun.
Abla yaş kaç?
70.
70. Bu zamana kadar hiçbir şey yapamadınız mı? Eski zamanlarda gördük, yenilerde gördük. Bu zamana kadar hiçbir birikim yapıp bir ev bark sahibi olamadınız mı?
Ev sahibi olamadık maalesef. Tek kişinin çalışmasında olmuyor.
Ablacığım daha önce...
Ben de tek iş çalışıyorum.
He.
Ben 58 yaşındayım.
Sen gel.
Ablacığım bir soru daha sorayım. Bir saniye.
Abla bak, hatanız var orada. İyi, iyi düşünün. İyi bak, iyi bakın.
Neye iyi bakacak abi?
İyi bak, ya, iyi bakın abla bak. Gelmişi geçmişe bakın.
Bu iktidar gidecek o kadar.
Gitsin abla.
Abla bir şey soracağım.
Yeni baharlar gelecek, herkes böyle şey olacak. Yetti canımıza yetti yetti. Konuşma konuşma. Gidecek. Göndereceğiz onu artık, tamam. Bu ne ya? Bu ne, hayat pahalı, gidiyorsun bir şey alıyorsun, bir peynir falan. O 3 kuruşun elinde bitiyor.
Yapan biz, bizim halkımız, milletimiz yapan.
Kim yapıyor? Kim yapıyor?
Milletimiz yapan bunu. Ticaretçiler yapan bunu.
Abi sana bir soru sorayım. Ticaretçiler yaptı.
Hiçbir şey sorma.
Zam geldiği zaman halk yapıyor da indirim geldiği zaman devlet mi yapıyor bunu?
Hiçbir zaman sorma. Bunu devlet de yapmıyor. Ya, sen beni aşağı yukarı çekeceksin, ben seni aşağı
Hani ne bileyim böyle bir şey oluyor ki.
Peki bunları kim denetleyecek bu zamları abi ya?
Bunları geçin siz. Ne haliniz varsa.
Halk denetler, halk. Halkın kendi denetlemesi lazım. Kim denetleyecek?
AK Parti dur diyemiyor mu? Ne bu zamlar, ne bu şeyler diyemiyor mu?
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Durduramıyor mu?
Boş verin.
Hadi ya. Hadi. Gitsin artık. Meral Akşener dedi diyor ya. Hadi oradan, hadi oradan. Gönderiyoruz artık. Tamam bitti. Artık yenilik gelsin de daha iyi bir şeyler olur inşallah. Aynen.
Göndereceksin.
Bitti. Gönderiyoruz biz onu.
Göndereceksiniz.
Baharlar geliyor Türkiye'ye. Oh yaşayacağız vallahi. Hadi.
Abi abla ile kaçırıyorum ama ben olsam CHP verirdim.
Oy verecek misin kardeşim?
Biz sıkıldık abi 20 yıldır AK Parti iktidarından ya. Ben bu kadar konuşuyorum.
Öğrenci misin?
Öğrenciyim abi.
Ailen ne düşünüyor kardeş?
Valla ailem o konuyu söylemeyeyim çünkü şimdi kamera kaydediyor, sıkıntı olur. O yüzden bir şey demiyorum.
Yani <laughs> ailen AK Parti mi?
Hayır, hayır o konuda değil. Hani CHP'li de olsa da muhalefet olduğu takdirde şimdi AK Partili de olsa bana sıkıntı çıkacak abi. CHP'li de olsa başka konudan sıkıntı çıkacak. O yüzden ben yorum yapmıyorum.
Yaşanan ekonomik sıkıntıyı nasıl değerlendiriyorsun kardeş?
Abi valla yani bu ekonomik sıkıntı, pandemi var dediler. O yüzden ekonomik sıkıntı var dediler. Pandemi bitti, hala ekonomik sıkıntı var, ben anlamadım. Ya bu kadar yani.